Sayın seyirciler.
Bir dakika. Sayın seyirciler, şimdi Ercan Dibi Yanık'tan seçmeler dinleyeceğiz. Bir dakika vurma oğlum. Tamam, yanık ses, yanık ses. Ercan yanık ses. Hele söyle bakalım hadi Ercan Bey. Kameralar sizinle.
Güldüm baktım köşeden ağlayan bir köşede soslumun kavati, gözlerinden yaşlar sıçrıyor.
Öbür aşığından atıştın mı? Dur.
Kaynanayı etraf gibi çıktım attım kay.
Bir dakika Ercan. Şimdi öbür aşık söyleyecek, senden atışacak. Ulan anlamadım söylediğin sözün tamını. Yaram senin pastaları kabını Ercan.
Senin doktorun amına.
Ulan bu yollar boy boy sana koysun adem kovboy.
Senin gibi konulara da Ercan plakelinden koyar.
Hemen de güçlü boya sana koyayım doya doya Ercan.
Sana bir koyarsam efer yolu kakarsın.
Anlamadım söylediğin sözün tamını, sikerem senin patladanın amını.
Böyle sarı kim onun çok ağın içini.
Dağdan kestim, az vurma da aşık atışırık da. Vay.
Bravo atışmayın.
Dağdan kestim kereste, kuş besledim kafeste.
Koydum.
Dediler ey Ercan hasta, Ercan'a koydum bir viteste.
Ben de senin dolan amına koydum bir ben banyo treninden.
Kim kazandı?
Ben kazandım.
Sen kazandın.
Ercan.
Yok, be, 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 be. Au!